Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar, İddialı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden gene iddia. Bülten dar ama seçilecek en iyi bahisleri sizlere seçtim arkadaşlar. Dün <clears throat> burada karttan gitmiştik. <clears throat> Son zamanlar karttan iyi bir yakalama yapıyoruz. Güzel bir kazanç elde etmeye başladık. <clears throat> Bugün de amacımız karttan para kazanmak. Bakalım kazanacak mıyız? Kazanmayacak mıyız? Ben iddiayı nasıl oynuyorum? Neye göre değerlendiriyorum? Neye göre karlı çıkmaya çalışıyorum? Bunu söylemiş olayım. Ben genelde burada fazla yüklü oynamıyorum. Yani paylaşmıyorum daha doğrusu burada yüklü oynamıyorum. Genelde yüklü oynadığımızlarımız kendimize kalıyor. Oynamadığımız bahisler de var. Bunu da söylemiş olayım. Karşılıklı gol bahisleri var. Bazı bahisleri sizden paylaşıyorum. Bazılarını paylaşmıyorum. Paylaştığım birkaç tane maç vardı dün. Onlar da kazandı arkadaşlar. Gelelim dün bugünün kart olma ihtimali yüksek bahislerden bir tanesi Çalarya Sola karşılaşması. Kart karşılaşmalarında genelde taraflardan bir tanesi öne geçmesi lazım. Berabere <clears throat> devam eden maçlarda kart pek olmaz. Ya da nasıl olur? Örnek veriyorum. Bir takım önde baskı kuruyordur ve galip gelmeye, yani puana ihtiyacı vardır ve bir puan almıştır. Ve son dakikalarda kart olayı şöyle arkadaşlar. Bakın kart olayı, sarı kart olayı şöyle. Sarı kartta örnek veriyorum sizlere. Örnek veriyorum sizlere. Bir takım öne geçecek. 3 puana gelecek. Mesela dünkü şu kazandığımız hangi maçtı? Brest karşılaşması şuydu. Bakın arkadaşlar, burada şu Brest karşılaşmasında 3.5 üst kart vermiştik. Diğerleri kazandı zaten. Rahat kazanmıştık. Erken kazanmıştık. Brest karşılaşmasının yaklaşık son 80. dakikasında bana iki tane kart lazımdı. Bakın. İki tane kart lazımdı. İki tane kart vardı. Hatta Nesire'den yorumlarda bakıyorum. Hatta yorumda yazmıştım. İnsanlar işte kart gelir mi vesaire. Şimdi neden? Burada ev sahibi öndeydi. Öndeydi. Ve Brest baskı yapıyordu.
Bir ev sahibi kapandığı için ne oldu? Faul yaptı. Faul yaptığı için sarı kart. Hatta kırmızı kartını da görmesi lazımdı da maçı da izledim. Sarı kart verdi. Sonra dakika 90 artı 2'de 90 artı 3 müydü 4 müydü? Öyle o civarlarda uzamıştı zaten. 90 artı 2'de bu sefer ev sahibi baskıyı kurdu ve Brest faul yaptı ve kart kazandı. Yani burada kartlarda dikkat etmeniz gereken husus en önemlisi daha öncesinde maçları sert mi geçiyor, kartlı mı geçiyor? İki rakip arasında daha öncesinde oynanan maçlarda kırmızı kart çıkmış mı? Sert mi geçiyor? Buna bakmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Günün kuponu da budur. İsteyenler tercih edebilir, isteyenler etmeyebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel taktik videosu gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şeyi de anlatmak istiyorum. Örnek veriyorum. Şimdi ben bu bahise yüklü girdim. Diyelim 1000 lira bastım. Diyelim 2000 lira, 10.000 lira bastım diyelim bunu. 10.000 lira ben bunu attım. Şimdi ben bu kazanırsa ne kadar kazanacağım arkadaşlar? Yaklaşık 25.000 lira falan para kazanacağım. Şimdi ikinci kuponu yapmam lazım. Niye? İkinci kuponu yapmam lazım. Kendi açımdan konuşuyorum. Örnek veriyorum. Bu 10.000 lira atmış olduğum kupon, örnek veriyorum, kazandı. Kâra geçti. Gayet güzel. Şimdi ikinci yapacağım kupon da benim 10.000 liramı kurtarmak için. Yani örnek veriyorum. 5.000 lira bastım. 3 oranlı. Ne yaptı? Gene kâra geçirdi. 3 atıyorum. Kendi paramı kurtarmış oldum. O gün için, bahsi için. Mesela böyle giderseniz ikili kupon halinde biri yazsa da diğeri, mesela ikisi de tutabilir. Kâra geçebilirsiniz. Biri de yazsa diğeri şey yapsa kâra gelir. Örnek verin, bu kupon tuttu. Öbüründen ben bundan en azından günde ne kadar kazanacağım? 10.000 lira falan kârım olacak. Misal diyorum, benim ne kadar basacağım şu an belli değil de ama görmüş olduğum 1000 lira buradan bastık diyelim. Öbür bahisime en az 500 lira basıp en azından bunu telafi etmem lazım. Onu demek istiyorum size. İddia bu. Garantisi yok arkadaşlar. Sistemli bir şekilde ilerlemeniz lazım. Dün de öyle oldu. Birkaç kupon yattı. Sonradan da bu tekli bahisleri bayağı araştırdım. Onlardan yakaladık. Söyleyeceklerim bu kadar. Güzel taktik videosu gelecek. Maçlar oldukça sizlere çıkartacağım. İlk yarı karşılıklı gol, ilk yarı 0-5 üstü nasıl değerlendirilebilir? Onu sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.